Üçüncü dersi işleyeceğiz. Üçüncü dersimizi gerçekleştireceğiz. Birinci dersimizde tom öğrenmiştik. Erbanenin tutuşunu öğrenmiştik. Ve Erbanenin İran kültüründen geldiğini söylemiştik. Bunları bir özet geçmek istiyorum. İkinci dersimizde ise tom, tom, bek, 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 tom. Zaten tekrar ediyorum, Erbanenin 3 tane vuruşu var. Tom, çep, bek. Bu üç vuruşumuzu öğrendikten sonra istediğimiz ritmi çalacağız. İstediğimiz ritmi çalabilmek için ise tomu çaldık. Erbanemizin tutuşunu öğrendik. Ondan sonra beki çaldık. Çepe çok yoğunlaşmadık. Bugün bir tık çepe yoğunlaşacağız ve Erbane'deki en önemli ritmimiz olan iki dörtlük. Not alın, not almanızı istiyorum. Beraber not alalım. Bu ritmimizin adı iki dörtlük diye. Çünkü daha sonrasındaki ritimler de var. O yüzden kaldı ki en önemli ritim. Yani zaten biz bunu öğrendikten sonra dikkat edeceksiniz ve anlayacaksınız ki şarkıların hemen hemen tamamı bu ritimle söyleniyor. O yüzden bu ritme çok önem veriyoruz ve bu ritmin üstünde duracağız. Erbanemizi elimize almıştık, tutuşunu öğrenmiştik, tonumuzu öğrenmiştik. Tekrar küçücük bir özet. Tom demiştik. Tom, tom, tom demiştik. Bir de bir çep demiştik. Bir üstünden geçmiştik sadece. Çep, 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 tom, çep, bek, bek. İkinci dersimizde ise tom, tom, bek, tom, tom, bek demiştik. Tom kapalı olacak. Kesinlikle ve bekte şu iki parmağımız sadece kenara. Zira farklı sesler çıkarıyor. Tom, tom, bek, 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 tom. Tom, tom, bek, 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 tom. Tom, tom, bek, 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 tom demiştik ve ritmimizi şu anda tamamlayacağız. Üçüncü derse geçiyoruz. Üçüncü dersimizde tom, tom, bek diyoruz. Şimdi çepi ekliyoruz. Çepin üstünden geçmiştik. Çok fazla yoğunlaşmamıştık. Bugünkü dersimiz bu olacak. Tom, tom, çep, tom. Tom, çep, tom.
Tom, çe, tom. Tom, çe, tom. Tom, çe, tom. Tom, çe, tom. Tom, çe, tom. Ama tom, çe, tom. Ritim çok önemli. Kesinlikle şu şekilde değil, hani değil. Yani bu şekilde de tom çep tom oluyor. Ama benim istediğim, çalmamız gereken ritim ise şu. Tom çep tom. Tom çep tom. Sonrasında ne geliyor? Bek geliyor. O zaman ne diyoruz? Tom çep tom bek. Tom çep tom bek. Tom çep tom bek. Tom çep tom bek. Şimdi kesmeden devam ediyoruz. Ve iki dörtlük diyoruz. Bununla şarkı girişi yapacağız. Ama şu an değil. Bunun da aşamaları vardır. İki dörtlüğü çözdükten sonra şarkı girişimizi de yapacağız bir sonraki derste. Bugünkü dersimiz de burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Lider Kadın Derneği'nin yürüttüğü çalışmalar ile ilgili bilgi almak veya faydalanmak istiyorsanız videonun altına ekleyeceğimiz linklerden bizi takip edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.